Give me your aid!
Sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, Assassin's Creed'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I order you!
Desperate are so ready.
Umarım iyisinizdir, hoşsunuzdur, güzelsinizdir.
Medjay, help me, I will pay.
Mecay her zaman yardım eder, her zaman.
What do you need?
Neye ihtiyacın var?
Last night, my dear husband Claudius took a boat out to see the ruins across the lake.
Dün gece. Aha. Dün gece Claudius botla bir yere gitmiş ama kayıp.
He has not returned. None of these brutes honor a wife's pain. I beg you!
I will seek him out.
Tamam canım, hallederiz.
Do be quick. I will await you here.
Tamam, hallederiz. Senin görevi halledelim önce. Buradan görebiliyor musun canim? Göremiyorsun. Pekala, bize gemi lazım. Ha, şurada var. I will take you baby. O tarafa değil, bu tarafa. Bu oyunun grafiklerine bayılıyorum ya. Çok güzel grafikler var. Origins'in grafikleri bir tık Odyssey'den düşük ama daha Valhalla'yı göremedik. Seno. Şurada gördüm. Go. Lan. O ne ya?
Let me be! And here is Claudius.
Dur lan dur. Ana bunun reisi yok mu? Ha, bunun reisi var da. Reis selamın aleyküm. Lan bırak. Dur. Bu ok değil. Okum yok. Asiktir. Bu kötü. Sen de değil lan bunlar. Claudius. Kardeşim sen seri atla yoksa biz bunları paket ederiz.
I.
Oo, hoş geldin Proif.
You?
Atla. Atla.
Cordially can talk?
Atla. Lan atla atla.
Something new.
Lan bırak sohbeti. Ağzına sıçtım. Ya hak.
Why are you so angry?
Oo, canı gitmiyor. Ya bunlar suda biçer bizi. Silah değiştir.
Oh, gods.
Özge hoş geldin.
Think I'm going to.
Evet birazcık değil ama. Lan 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 lan. Lan. Kaç kaç kaç. Lan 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 lan. Bırak. Oğlum bırakın lan. Öldüm. Çık çık. Çıkamadım da. Sıçtık. Gladius beni de al.
Lan oğlum.
Klaudios!
Oh. Neyse abi, piyasası paralara baktım.
Hey, you!
Sonra hikayeleri kurmaya başladım.
Hello!
Yazın çalışsam olur lan olur.
Stay where you are!
Sen şimdi bir dakika dur. Bir dakika dur. Şöyle bir şey yapacağız. Sanırsam bunun oku yok ama şundan oku var mı? Şunun oku vardır ya. 10 level bunu alamıyorum. Bunda okum var mı lan? Okum yok. Bu kötü. Gladius. Kanka seni kurtaracağım kurtarmasına da. Sonra beni kim kurtaracak? <laughs> Beni kim kurtaracak? Ya hak! Patlattım. Gel lan buraya. Ya hak! Lan bırak bırak! Gel buraya. Ağzına. Oo, benim canım yokmuş lan. Ben ölsem mi ya? Ben öleceğim zaten. Gladius! Şuraya şuraya. Yukarı. Pekala. Şuradan şunun üstüne atlayabilir miyim? Ya hak! Lan onun üstüne değil. Ağzına. Aa, öl lan. Bir tanesi bir tanesidir. Öleceğim galiba. Öldüm. <laughs> Ya oğlum. Aklım fikrim böyle şeylerde forever. Ben bir ok bulayım da. Okum yoktu. Ben onları yoksa parçak pinçak ederdim. Rahmetli yüzmeyi severdi ya. Ah ya. Şimdi ben bir ok bulayım bak ben onları ne yapacağım. Bak. Siz bak. Şaka. Heh tamam güzel yerde. Aa şimdi sıçtım ağzınıza. Ya hak.
I and you? Crocodile can talk? Oh, something new from
Öl lan. Ok bitti. Ok bitti. Ben bunları bir şekilde karaya çekmem lazım ya.
Neyse. Lan. Lan. Şeytan diyor ki yanaş şuna. Gel buraya. Suda. Gelin lan. Gelin lan. Oğlum lan bırakın lan. Şu bir tanesini bir indirirsem gerisi kolay. Öldüm. Öldüm lan baek. Ya suda böyle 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 yapıyor. Lan niye böyle böyle yapıyorsun? Atla işte. Okumun olmaması çok kötü ya. Bir de suda yani çok saçma bir yerde. Sinirim bozuldu. Neyse dur ben şimdi halledeceğim. Şimdi hallediyorum. Böyle böyle yapıyor suyun içinde. Vursana oğlum. Şimdi ne taktiği yapacağız biliyor musunuz? Ya şu. Gel. Şimdi sıçtım ağzına. Lan bırak şunu. Bu çok saçma bir hareket olacak ama. Bir dakika. Bir ok bir oktur. Nerede o şerefsiz? İki tane daha var. Şimdi suyun içine ateş bombası atmam dünyanın en saçma hareketi olacaktır. Oku kendim üretemiyorum mu ya? Yok. Bugün Assassin's Creed. Valorant başladık. Şimdi Assassin's Creed devam. Ya ikisi de 7 level.
Did you? Crocodile can talk?
Kendime çektim.
Always something new.
Tam şurada. Gelin lan. Gel gel. Atsam ne olacak ki? Gel. Dikkatini çektin mi bebeğim? Buradayım.
Why are you so angry?
Bırak. Gel. Gel gel gel. Şurada ufak bir karacık buldum. Gel şimdi. Hayır. Gel. Gel. Hayır suya çekme kendini. Baek hayır.
Lan eğilerek vur lan. Hayır. Sıçtım ağzınıza ki. Yanın köpekler. <laughs> Yanın lan. Uza lan. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi bir de patlıyoruz. Çat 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 çat. Gel lan buraya. Gel. Suda adamdın. Şimdi ne oldu? Uza lan.
The crocodiles are dead. Now to speak to Klaudios and find out why he came out here.
Hoş geldin. Şuraya şöyle park edeyim. Lan! Klaudios! Ne geldiyse başıma senin yüzünden geldi.
Why did you kill them? We had only just met.
Var var, yarın da yayın var. Her gün yayın var.
Klaudios, you are drunk.
Ekstra bir durumları ben biliyorsunuz ki şeyden veriyorum zaten.
Yes, that is me. And no, I am not.
Discord'dan yazıyorum size.
I had only 2 or 10 beers.
Ana şerefsizin yüzünde öpücükler var.
All right. Let's get you back to your wife.
Lan sen karını mı aldattın?
I have a wife? Oh, mother will be so pleased.
Lan bu ilk gece kaçmış mı, ne yapmış? Atla lan. Yarın God of War. Yarın God of War. <laughs> Ay çok kötüydü lan.
What was your reason for going out there, Klaudios?
I was going...
Vallahi çok kötüydü.
I don't really remember.
Yarın God of War artı
I came from Alexandria for the festival, and some kind of...
video izleriz. Aynen. God of War artı sohbet muhabbet video izleriz. Yarın uzun yayın yaparız.
Someone offered me to drink all night for free.
Çünkü cumartesi pazar çalışmayacağım. Cumartesi pazar sınavlarım var sadece.
Impossible to resist.
Ananı avradından. Nereye vurduk lan?
What were we talking about?
How you got here?
Oh, right. Then I woke up here with those crocodile all around.
Dönmüyor mu? Dönmüyor.
Tell me, can they really speak?
Uza lan.
Egypt is a land full of magic and ancient mystery.
İn aşağıya. Tamam in aşağı.
Amazing. My friends in the city will never believe it. Did you say something about a wife?
Nerede lan bu? Şşt, kız.
The longer you wait, the more my husband suffers.
Anam. Hafta sonu oynarız.
There you are, my dear. I was worried about you.
Oh, by Dionysus, I remember. I went to the island because of her. She got me drunk, married me, told me I owed her a virginity tax.
Ana! Kız bunu içirtmiş içirtmiş sarhoş edip evlenmiş.
Whose virginity?
You can go. This is between me and my husband.
Ana bu benimle kocam arasında diyor.
No, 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 don't go.
Sen karışma diyor.
They'll kill me.
Diyor.
Ne oluyor lan?
Show him what happens when you try to cheat a woman.
Please, help me!
Oğlum silahsız adama silahla vurulmaz. Gel buraya.
Forget him. He's just an idiot thief.
Neyse yapacak bir şey yok.
They have taken enough from our land.
Uzayın lan. Kılıçsız da dönmüyor zaten. Ya hak!
Yes, that is right. Take your own blood.
Mercy! Mercy!
Lan.
My brothers! You have slain my brothers! You were supposed to help me, not him!
Praise and thanks.
Neyse.
You saved my life. And my purse.
In future, be careful when drinking with strangers.
Çalışıyorsunuz he. Evet. Böylelikle bir görevin daha sonuna geldik. Uzun ve garip bir görev oldu. Ama level atladık. Güzel oldu bu. Şurada devamı niteliğinde bir görev daha var. Ona gidiyorum.
Clear the way!
Ben bunlara saldırsam ne olur? Ama şuradaki yandaki dev amca beni indirebilir. Ama direkt ben bu dev amcaya saldırırsam ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Ne dersiniz? Aa bu Guncuğa... Oha! Guncuk'ta ne güzel silah var lan. Önce bir satayım, elimde ne var ne yok. Yok, bunlar kalsın. Şunları satayım. Bunlarla bir işim yok. Ben bunları satarken siz bir sonraki videomuza gidin. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.